Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Scratch platformunda oluşturmuş olduğum bir oyunu önce oynayarak size tanıtmak istiyorum. Burada aşağı ve yukarı ok tuşlarıyla bu çalı süpürgelerinden kaçıyoruz. Sadece bununla kalmıyoruz. Aynı zamanda boşluk tuşuna bastığımızda bu süpürgeleri yok ederek puan kazanıyoruz. Boşluk tuşuna her bastığımda bir yıldırım, bir şimşek gidiyor karşı tarafa. Yeni süpürgeler geldiğinde onlara doğru fırlatıyoruz. Alabildiğimiz en yüksek skoru almaya çalışıyoruz bu şekilde. Keyifli bir oyun. Yapımını anlatacağım size bugün. Tabii ki yapımında kolay kodlar yok arkadaşlar. Ama kolay kodları olan oyunlarda bu kadar eğlenceli olmaz. Ve kaybedince de şu şekilde bir müzik ve büyük bir game over yazısıyla karşılaşıyoruz. Size önce kodları göstermek istiyorum ve kuklaları göstermek istiyorum. Arka plan olarak Blue Sky dekorumuzu seçtik. Blue Sky dekorunu biliyorsunuz. Buradan ulaşabiliyoruz. Kukla olarak bir adet yarasa kuklamız var, bir çalı süpürgesi kuklamız var, bir şimşek kuklamız var ve Game Over yazısı kodlarımız var. Arkadaşlar şimdi dekor kısmımızda gördüğünüz üzere bir kod yok. Burası dekor kısmının sayfası ve burada gördüğünüz gibi hiçbir kod yazılmamış. Yarasanın kodlarına gelecek olursak iki tane değişkenim var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi skor değişkeni. Çalı süpürgelerine yıldırımı denk getirdiğimiz her an bize skor yazılıyor. Yeşil bayrağa tıklandığında oyun daha yeni başlamış olduğu için skor değişkenini öncelikle sıfır yapıyoruz biz. Değişken oluşturmayı bilen vardır, bilmeyen de olabilir. Değişken oluşturmak için buradaki değişkenler bölümünden bir değişken oluştur diyerek değişkenin adını yazıp OK dediğimiz zaman gördüğünüz gibi şurada değişkenimiz geldi. Ama ben şu anda bu değişkeni kaldırıyorum. İhtiyacımız olmadığı için zaten skor isimli bir değişkenimiz var. Ama değişken oluşturmak da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yeşil bayrağa tıklandığında skoru sıfır yap. Ki gördüğünüz üzere yeşil bayrağa tıklandığında skor sıfır şu anda. Daha sonrasında boyutu yüzde kırk yap. Yani yarasanın boyutunu kırk yap demek istiyor. Biliyorsunuz boyutu biz buradan da ayarlayabiliyorduk. Buraya ben yüz yazarsam eğer yarasamız büyüyecek. kırk yaparsam Yarasamız yüzde kırk boyutuna gelecek. Bu şekilde de boyut değiştirebilirsiniz Scratch'te. Buradaki sayıyı değiştirerek de yapabilirsiniz. Veyahut görünüm kısmına geldiğiniz zaman bu kod vasıtasıyla birazcık zoom yapayım. Buradaki sayıyla oynayarak ve bunu kod bloğu olarak ekleyerek de aynı şekilde boyutu küçültebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de aynı işe yarayacaktır bizim için. Şöyle kodları biraz daha zoomlayıp açıklamaya devam etmek istiyorum. Ee, yarasanın x eksi yüz seksen, y on konumuna gitmesini söylüyor bize. Şimdi biz koordinat düzlemi ile ilgili alıştırmalar yapmıştık. X ekseni bizim sağa sola hareket ettiğimiz eksendi. Eksili değerler bizim için sol tarafı ifade ediyordu arkadaşlar. Ee, Y değerleri de bizim aşağı ve yukarı hareket etmemizi sağlayan değerlerdi. Y değeri artı olduğunda, yani sıfır ve sıfırdan büyük sayılar olduğunda biz yukarı gidiyorduk. Y eksi olduğunda biz aşağıya gidiyorduk. Örneğin buradaki kodla oynamalar yapalım. Ben buraya eksi elli dersem yarasanın şu anki konumundan çok daha aşağıya gideceğini göreceksiniz. Aşağı gittiğini gördünüz. Eğer artı elli dersem olduğu konumdan çok daha yukarı çıkacaktır. Gördüğünüz üzere. Eksi yüz sekseni artı yüz seksenle değiştirirsem x ekseni sağ ve sol kontrolü için kullandığımız bir değer ve artı olduğunda sağ tarafa, eksi olduğunda sol tarafa gitmemizi sağlayan bir değer. Bizim için konum belirlemekte koordinatlar çok önemli. X ve Y değerleri bizim koordinatlarımızdır. Yeşil bayrağı bastığımda şu anda yarasanın sağ tarafa doğru hareket ettiğini, şu an şurada olduğunu görüyorsunuz. Biz oyunumuz için eksi yüz seksene on konumunu yarasamız için uygun bulduk. Yeşil bayrağı bastığınızda gördüğünüz gibi tam şurası x'in eksi yüz seksen, y'nin de on olduğu yer arkadaşlar. Broom bizim için çalı süpürgesi. Yani şuradan gelen çalı süpürgelerimizin İngilizce anlamı broom. Broom değiyor mu olana kadar tekrarla şeklinde bir döngümüz var. Ben bu döngüyü nereden aldım? Kontrol kısmında şuradan aldım arkadaşlar. Çalı süpürgesi değene kadar tekrarla dedik döngünün başına. Neden? Çünkü yarasaya çalı süpürgesi değdiği zaman zaten kaybediyoruz ve oyun bize game over diyor. Eğer yukarı ok tuşuna basılıysa Y konumunu on değiştir. Bu ne demek? Klavyede yukarı ok tuşuna bastığınız zaman Y konumunuz on değişecek. Y konumunun on değişmesi bizim için on birim yukarı doğru hareket etmeyi ifade eder.
Y konumunun eksi on değişmesi ise bizim için Y konumunu eksi on değiştirdiğimiz anda on birim aşağıya gitmeyi ifade eder. Ben şu anda yeşil bayrağa tıkladığım anda yukarı ok tuşuna bastığımda şu anda yukarıya gittim bu kodlar sayesinde. Aşağı ok tuşuna bastığımda ise aşağı gidiyorum. Aynı şekilde sağ ve sol için de yapabiliyoruz. Eğer sağ ok tuşuna basılı ise X konumunu on değiştir dediğiniz anda sağa gitmeyi, eğer sol ok tuşuna basılı ise X konumunu eksi on değiştir dediğiniz anda da sola gitmeyi ifade etmiş olursunuz ve kuklanızı istediğiniz yöne hareket ettirme kabiliyetine sahip olursunuz arkadaşlar. Yukarıda bir kod bloğumuz daha var. Eğer Game Over haberini alırsak bütün kukladaki dizileri, her şeyi durdur dedik arkadaşlar. Bu kodları nasıl yazdık? Game Over haberini aldığımızda, şimdi burada arkadaşlar şu kodda normalde yeni haber yazar. Siz buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Ben Game Over yazdım. Benim için önemli olan haber bu oyunda Game Over haberini almak. Çünkü Game Over olduğumuz zaman oyundaki her şeyi durduracağım. Bu yüzden buradaki haber adına Game Over yazdım. Kaybettin de diyebilirsiniz. Burası tamamen hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Çalı süpürgesinin kodlarına gelmek gerekirse birazcık karışıkmış dediğinizi görüyor gibiyim. Ama gayet sakin bir şekilde şimdi anlayacağız. İlk kodumuz yeşil bayrağa tıklandığında çalı süpürgesini göster. Biliyorsunuz biz Scratch'te kuklaları gösterebiliyorduk, gizleyebiliyorduk arkadaşlar. Ve boyutunu yüzde elliye ayarla. Boyutunu yüzde elliye ayarlamak demek boyutunu elli yap. İster bu büyüklük kısmından elliye ayarlayabiliriz. İstersek de kod vasıtasıyla boyutunu yüzde elli yapabiliriz arkadaşlar. Ve biliyorsunuz görünüm kısmında buradaki kodla yapabiliyorduk. on defa tekrarla, kendimin ikizini yarat. Bu ne demek? Gördüğünüz üzere oyun başladığında çalı süpürgesinin birden fazla olduğunu görüyorsunuz ama çalı süpürgesinin kukla olarak sadece bir tane ekli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi kod bloğumuzda bulunan kendimin ikizini yarat kodudur arkadaşlar. Yani çalı süpürgesinin on defa ikizini yaratıyoruz biz. on kez tekrarlıyoruz, çalı süpürgesinin ikizini yaratıyoruz. Böylece birden fazla çalı süpürgesi bize doğru geliyor arkadaşlar. Ve çalı süpürgesinin ikizlerini yarattık. Artık çalı süpürgesinin e, diğerleri de bizim yanımıza geliyor. Buraya kadar tamam. Peki bu ikiz olan çalı süpürgeleri ne olacak? İkiz olarak başladığımda kısmı işte diğer çalı süpürgelerine ait olan kodlar. X'imiz iki yüz kırk, Y'miz de rastgele eksi beş yüz ile yüz elli arasında bir konuma gidiyor. Yani x'ler farkındaysanız, e, yatay olarak hep aynı doğrultuda geliyorlar. Sadece yükseklikleri değişiyor çalı süpürgesinin. Yani y koordinatımız rastgele eksi beş yüz ile artı yüz elli sayısı arasında değişiyor. Bu da bizim çalı süpürgelerini farklı yüksekliklerden gelirken görmemize neden olan kod. Şimdi bir de speed diye bir değişkenimiz var arkadaşlar. Speed İngilizce bir kelimedir ve Türkçe karşılığı kod de, yani şey, hız demektir. Ee, burada çalı süpürgelerinin gelme hızını ayarlıyoruz arkadaşlar. Speed'i eksi iki ile eksi dört arasında rastgele bir sayı seç. Farkındaysanız eksi dörtte şu anda oyuna tekrardan başladığımda eksi iki oluyor. Yani rastgele bir şekilde ya eksi ikide geliyorlar ya eksi dörtte geliyorlar arkadaşlar. Durdurduğumda, tekrardan başlattığımda bakın bu sefer eksi dört oldu. Hız değişkenimiz eksi iki, eksi üç ve eksi dört değerlerini alabiliyor arkadaşlar. Diğer değerleri alamıyor çünkü kodumuzda eksi iki ile eksi dört arasında bir sayı seç diyor bize. Eğer bat değiyor mu olana kadar tekrarla. Yani çalı süpürgesi yarasamıza, bat yarasanın İngilizcesi, değene kadar tekrarla, X konumumuzu hız kadar değiştir. Yani çalı süpürgesinin hızı kadar çalı süpürgesinin X konumundaki hızını değiştir. Eğer X konumumuz, yani yatay eksendeki konumumuz eksi iki yüz yirmiden küçükse X konumunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani tekrardan gelmesini sağlıyoruz bu şekilde. Böyle gidiyor ya, şimdi geri geliyorlar. Bu şekilde tekrardan gelmesini sağlıyoruz. Y konumumuz zaten aynı şekilde rastgele sayılar. Şu eksi beş yüz ile yüz elli arasında rastgele sayılar olarak geliyor. Bazıları daha yukarıdan, bazıları daha aşağıdan geliyor. O kod sayesinde. Eğer lightning değiyor mu ise, şimdi ben çalı süpürgelerine yıldırım atma vasıtasıyla yok edebiliyorum. İşte şimdi tam onun kodunu yapıyoruz. Şu anda lightning, e, şimşek yıldırım tarzı bir anlamı olması lazım. Sözcükten ayrıca bakalım. E, eğer çalı süpürgesine yıldırım yani lightning değiyor mu ise o zaman ne olacak? Skoru yüz kadar değiştir. Yani ben her bir yıldırımı denk getirdiğim çalı süpürgesinden yüz puan kazanıyorum bu oyunda arkadaşlar. Ve skorum artı yüz şekilde güncelleniyor. Şimdi skor kısmına dikkatli bakmanızı istiyorum.
Gördüğünüz üzere her bir çalı süpürgesi için burada yanabilirim, yanmadım, şimdi yandım. Yok ettiğim her bir çalı süpürgesi için aynı anda birkaç tane vurursam ona göre puan veriyor bu arada. yüz puan alıyorum arkadaşlar. Siz de bu puan sayısını kafanıza göre güncelleyebilirsiniz. İsterseniz on da verebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Aynı şekilde hız değerlerini de değiştirebilirsiniz. Benim gibi eksi iki ile eksi dört arasında bir sayı yapmak zorunda değilsiniz. Skoru yüz kadar değiştirdik. X'i e, yani e, Lightning çalı süpürgesine değdiği anda yine konumlarını iki yüz kırk, X ekseni, Y ekseni de eksi beş yüz ile yüz elli arasında rastgele bir sayı oldu. Yani konumlar hala aynı arkadaşlar. X ekseni hep iki yüz kırk olacak. Y ekseni de eksi beş yüz ile yüz elli arasında rastgele bir sayı. Bu bizim yüksekliklerimizi değiştirmemizi sağlıyor. Pop sesini başlat. Farkındaysanız ben her süpürgeye yıldırım gönderdiğimde ve yıldırım hep süpürgeye değdiği zaman bir tık tık diye bir ses duyuyorum arkadaşlar. O sesi duymamın sebebi buradaki pop sesi. Siz burada müzik kütüphanesinden istediğiniz sesi eklemekte ya da ses kaydetmekte özgürsünüz. Eğer buradaki kayıt tuşuna basarsanız karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek arkadaşlar. Mesela turuncu butona bastığımızda kayıt başladığında isabet diyebilirsiniz. Bu bir örnek. Tamamen hayal dünyanıza kalmış bir şey. İsabet dedim ve kaydı durdurdum. Şu anda benim sesim kaydedildi programa. Bu özelliği kullanabilmeniz için bilgisayarınızda mikrofon olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi kaydettiğim sesi olup olmadığı açısından kontrol etmek amacıyla bir dinleyelim.
İsabet.
Gördüğünüz gibi kaydı dinleyebiliyorsunuz ve kaydediyorum beğendiğim için.
İsabet.
Kod kısmına geri döndüğümde ben artık her çalı süpürgesine yıldırım denk getirdiğimde burada recording bir olarak geldi kaydettiğim ses arkadaşlar. Recording İngilizce bir kelimedir. Türkçe karşılığı kayıt demektir. Kayıt etmek yani. Tıkladığımda artık benim az önce kaydettiğim ses çalacak yıldırımlar çalı süpürgesini yok ettikçe. Tecrübe edelim. Şu an isabet ettiremedim arkadaşlar.
İsabet. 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 İs- İsabet.
Aynı anda birkaç tane vurunca tabii ki kayıtlar üst üste binebiliyor.
İsa İsabet.
Teker teker vurduğumda daha net duyabiliyorum sesi.
İsabet.
Şu an hala az önceki vurduğum çalı süpürgelerinin sesi geliyor.
İsabet.
Bunlar az önce vurduklarımdan kaynaklı.
İsabet. İsabet. İsabet.
Bu şekilde de yapabilirsiniz. Pop sesini de bırakabilirsiniz. Pop sesi daha kısa bir ses olduğu için her vurduğunuzda arkadan gelebiliyor arkadaşlar. Bunların dışında e, eğer e, değiyorsa, yani çalı süpürgesi yıldırıma değiyorsa pop sesini de başlattık. Game over haberini saldığımızda, yani game over olduğumuzda kukladaki diğer tüm dizileri durduruyoruz arkadaşlar. Şimşeğin kodlarına bakmak gerekirse şimşeğimizin boyutunu yüzde yirmi ayarladık. Onu aynı şekilde buradan da yapabiliyorduk. on yaparsak daha küçük gelecek mesela ama on ikiden daha küçük olamıyormuş. Programın kendi özellikleri gereği yirmide ayarladım. Yeşil bayrağı tıkladığımız zaman boyutu yüzde yirmi yapıyoruz. Daha sonrasında gizliyoruz. Boşluk tuşuna bastığım zaman bu şimşekler çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Ben şu anda yarasadan çıkan şimşeği boşluk tuşuna bastığım zaman gönderiyorum. Eğer dilerseniz başka bir tuş vasıtasıyla da bunu yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki boşluk tuşunun üzerine basılınca klavyedeki tüm tuşlar burada görünüyor. Siz dilerseniz A tuşuna, bir tuşuna ya da herhangi bir tuşa, yukarı ok tuşuna ya da sağ ok tuşuna basılınca e, yukarı ok tuşunu kullanmamanız daha doğru. Çünkü yarasayı hareket ettirmek için kullandığımız bir tuştu o. Ama sağ ok tuşuna bastığınızda da şimşeğin ikizini yaratabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda sağ ok bıraktım ve şu an klavyeden sağ ok tuşuna bastığımda şimşek çıkıyor arkadaşlar. Burası tamamen sizin özgür hayal gücünüze kalmış. Arka arkaya şimşeklerin çıkmasını sağlayan kod da kendimin ikizini yarat kodu arkadaşlar. Şimşekler ikiz oluyor. Birden fazla şimşek görüyorum her tuşa bastığım zaman. İkiz olarak başladığımızda ise şimşeğin konumu ile ilgili bir kod var burada. X konumu eksi yüz altmış. Neden eksi yüz altmış? Çünkü farkındaysanız şimşekler çıktıktan sonra ilerlemeye başlıyor. Y konumu da batın Y konumuna git diyor. Yani şimşeğin e, Y konumu yarasa nereye giderse aynı yükseklikten çıkıyor. Y konumu deyince aklımıza direkt yükseklik gelmeli. Benim şimşeğim yarasa hangi yükseklikteyse o yükseklikten çıktığından dolayı Y konumu batın Y konumuna git şeklinde düzenlendi. Çünkü yarasa neredeyse şimşek de o yükseklikte çıkıyor arkadaşlar. Sonra şimşek gösteriliyor. Yani şimşek artık yarasadan e, bo- boşluk tuşuna bastığımız zaman gösterilmeye başlanıyor. Eğer yarasada bir tuşa basılıp e, şimşek gönderilmezse şimşek gösterilmiyor. Onun dışında gizli bırakılıyor. Sadece siz beğendiğiniz tuşu şu anda sağ ok tuşuna bastığınız zaman şimşek görünür oluyor.
Bunun dışında brom değiyor mu olana kadar tekrarla. on adım git. Şimşeğin hareket etmesini sağlayan kod arkadaşlar. on adım gitmesi sayesinde şimşek ilerleyebiliyor. Tabii bunu da çalı süpürgesine değene kadar tekrarlıyoruz. Bu on adım gitme kodunu. En sonunda bu şimşekler on adım gidiyor, gidiyor, gidiyor ve kenara geliyor farkındaysanız arkadaşlar. Ve bir süre sonra kayboluyor buradan. En sonunda da bu ikizi siliyoruz. Yani onunla artık işimiz bittiği için o şimşek artık siliniyor. Son olarak Game Over yazımız var. Game Over yazımızda da eğer sadece Game Over haberi alınırsa, Game Over haberini aldığımızda Game Over yazısını gösteriyoruz. Onun dışında yeşil bayrağı tıklayıp oyun başlayınca, oyun oynadığımız esnada bu yazıyı gizliyoruz. Çünkü sadece kaybettiğim anda yazının görünür olmasını istiyorum arkadaşlar. Ve kaybettiğimde şurada dun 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 diye bir ses var. Ve Game Over yazısıyla beraber gelen bir sesti. Kaybedeyim de tekrardan duyun arkadaşlar. Çalı süpürgesi bana değsin şöyle. Sese odaklanalım. İşte bu ses arkadaşlar. Siz dilerseniz bu sesi ya da başka bir istediğiniz sesi çalabilirsiniz. Bu ses çaldığında artık bütün oyun, bütün kuklalar, bütün karakterler duruyor arkadaşlar. Tekrardan yeşil bayrağı bastığınız takdirde oyun tekrar aktif oluyor. Ama yandığımız için burada oyun bitiyor arkadaşlar. Anlamadığınız noktaları sorabilirsiniz. Ben kodları ve kuklaları paylaşacağım sizlerle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli oyunlar dilerim. Şimdi güzelce ben de şöyle bir rekor kırayım. Rekor kırabilen arkadaşlar, hocam ben kırdım rekorunuzu desinler bana. Şu an benim sağ ok tuşuyla şimşeğim. Arkadaşlarınızla bu oyunda en yüksek skoru yapma şeklinde yarışabilirsiniz arkadaşlar. Hatırlarsanız Algoritmika'da da bu tarz oyunlarımız, elmas oyunlarımız özellikle oynayabilirsiniz. Eğlenceli. Şu şekilde. iki bin sekiz yüze ulaştım. Ay kaç. Aynı şimşekle birden fazla vurmaya dikkat ediyorum. Ben dört bin altı yüz yaptım. Bu skoru geçenler yorumlara belirtebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.